Derece güzel günde hepinizi içten bir hoş geldinize karşılamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Dört bir yana pozitif enerji hakim. Koşullar neredeyse kusursuz. Heyecan verici bir futbol maçı izleyeceğiz. Çok az kaldı. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Antalyaspor Galatasaray'a karşı. İşte büyük oyun kurucu Wesley Sneijder.
Evet, Amsterdam'ın ünlü altyapısından çıkan isimlerin en iyilerinden. Toplu oyunu meslektaşlarını kıskandıran geleneksel bir 10 numara.
Sence en güçlü yönü ne?
Kesinlikle taktik zekası ve zekasını kusursuz hassaslıkla birleştirebilmesi. Saat gibi bir oyuncu.
Geniş oynuyor. Topu alıyor. Sneijder! Göz korkutan bir deneme. Şansını deniyor. Deneme başarabilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Galatasaray öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
İyi bir kontratak fırsatı.
Bünyamin Balcı ön sezilerini devreye sokuyor. Defansın arkasına enfes bir dokunuş. Tehlikeli bir pas. İçeriye orta. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Pas geliyor. Oyunu iyi açtı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Taç atışı izleyeceğiz. Guti. Fırsata dönüşebilir. Sola yolluyor. Müthiş top. Massaro. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Sağa doğru. Denemek istiyor. Son vuruş. Başarısız bir deneme.
Top kontrolü çok iyi. Muhteşem dokundu.
Denilson aldı topu. Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Şaric. Van de Streek. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Leroy Sané topla buluştu. Güzel bir yerde iyi yakaladı.
Two added minutes has been indicated.
Massaro! Durdurak bilmiyorlar. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
The goal scorer for
Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Galatasaray, number 11, Massaro.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını attı.
Ve ilk devre tamamlandı. Zıtlıklarla dolu bir maç. Coşkunun hayal kırıklığıyla neşenin hüzünle buluştuğu yer.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Galatasaray maçı kontrol eden taraf 3-0. İkinci yarıda birlikteyiz. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ve müdahale geldi. Sol kanada oynadı. Van de Streek. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Yaratıcı bir pas deniyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Olmadı. Topu kaptırıyor. Massaro tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Substitution in progress.
Sneijder. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalır. Ve şut geliyor. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Guti'de top. Can sıkıcı bir durum. Van de Streek. İyi yolladı. Neredeyse 4 oluyordu.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlginç bir top geldi. Araya girdi. Güzel hamle. Müthiş fırsat. Çok güzel bir gol. 50. karşılaşmasına çıkan oyuncu için dönüm noktası niteliğinde bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after 74 minutes is number 15, Lookman.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Substitution on the field.
Karşısında sadece şuta çeviriyor. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Galatasaray after 76 minutes
Eleştirmek zor tabii.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
is number 21, Eden Hazard.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Substitution.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Lookman.
Substitution on the field. Number 11. Coming on to replace him is number 17.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kıran kırana mücadele. Forlan! Top ağlarda! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Galatasaray after 84 minutes is number 7, Diego Forlan.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Taça çıkıyor.
6 added minutes has been indicated.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Boşluğa doğru oynadı. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İlerlemeyi başardı. Büyük fırsat. Güzel vurdu. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir
And now I'd like to take a